Prim ödemeleri dolduğu halde emeklilikte yaşa takılanlar bir kez daha alanlara çıkıyor. Emeklilikte yaşa takılanlar bu kez ilginç bir eyleme imza atacak. 17 Haziran'da İzmir'in merkezi noktalarında deve yürütülecek ve lokma döktürülecek.
Artık benim hakkımı vermesini istiyorum. Bir anne olarak artık bundan sonra çocuklarımın başında olmak ve onlara anneliği tattırmak istiyorum.
Haksızlık yapanları, haksızlığa göz yumanları sandıkta gömeceğimizi buradan belirtiyoruz.
Sayın Faruk Çelik şunu iyi bilmelidir. Bizler kimseden sadaka beklemiyoruz. Alnımızın, alın terinin karşılığını bekliyoruz.
Deveye hendek atlattık, hükümete sesimizi duyuramadık diyen emeklilikte yaşa takılanlar ilginç bir eyleme hazırlanıyor. Emeklilikte Yaşa Takılanlar Türkiye Platformu 17 Kasım Pazar günü saat 13'te İzmir Büyükşehir Belediye önünde bir araya gelerek deveyle Gündoğdu Meydanı'na kadar yürüyecek, hakkını arayacak. Platformun sözcüsü Mehdi Bıkmaz, alın terimizin karşılığını istiyoruz dedi.
Lokma eşliğinde yapılacak basın açıklamamız develer eşliğinde yürüyüşle Gündoğdu Meydanı'nda son bulacaktır. Tüm mağdur Türkiye'deki bütün yurttaşlarımızı burada görmek arzusundayız.